Yaren merhaba. Dalgınsın biraz, hayırdır?
Ee, Hayat abi işe gidiyordum da ben. Böyle kafam dolu herhalde. Hesap kitap filan.
He, sizinkiler evde yoksa?
Ee, evde evde. Bizimkiler evde abi.
He, yahu işte <laughs> biz de Cemile ile size gelmeye çalışıyorduk biliyorsun ama korkuyor, gelemiyor kendisi, çıkamıyor evden. E işte yani her başarılı erkeğin arkasında bir kadın olur derler ama benim karım Cemile. Şimdi ben başarısız olmayayım da ne yapayım yani?
E, tamam Hayat abi, o iş bende, ben halledeceğim onu inşallah.
He, he sağ olasın, sağ olasın.
Araba hazır. Buyurun gidelim.
Senin ne işin var burada ya? Ee, tamam tamam ben geliyorum şimdi, geliyorum.
Hayrola Yaren, şoför mü tuttunuz?
Ee, Hayat abi onun gibi bir şey oldu. Evet de benim çok acelem var. Kusura bakmazsan ben mi çıkayım?
Bunlar da böyle nasıl bir aileyse artık kendilerine şoför tutmuşlar ya. Bunlar altınları buldular da yiyorlar mı acaba? Yani nasıl bir aile? Böyle artık artı on üç mü, on sekiz mi, genel izleyici mi hiç çözemedim.
Bana bak. Vallahi bir daha bu arabayı bu mahallede görürsem yemin ederim parçalarım.
Biz de emir kuluyuz ama.
Allah Allah, simit sat onurlu yaşa canım. Kulu olma o herifin sen de. Yavaş.
Yani nereye?
Ben çok uzağa gidiyorum beş anne. Merak etme beni.
Hoppa! Ne yapıyorsunuz? Hayırdır, nereye?
Serdalim'le Paris'e gidiyoruz. Var mı istediğin bir şey?
Var. Paris'ten bal getir. Paris'te bal başkadır.
Cevher Kuru kim?
Benim.
Alın bunları arkadaşlar.
Kimi alın? Neyi alın? Amirim. Amirim. Amirim, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Cevher Kuru.
Ya ben onu o maksatla sormadım ki.
Vatandaşa sahte kayısı balı satıyormuşsun. Utanmıyorsun be. Vallahi kimseye güven kalmadı ya.
Eğer senden defalarca özür dilesem bu halayı bana lütfeder misin?
Lütfederim tabii Karlos. Ben sana kurban olurum ya.
Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Hey Malatya.
Malatya, Malatya.
Oğlum araba bize kalmış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?